Birinci Dünya Savaşı deyince aklınıza ilk ne geliyor? Muhtemelen Avrupa'daki o çamurlu siperler değil mi? Ama bu hikayenin sadece bir yüzü. Gelin madalyonun diğer yüzüne bakalım. Üç kıtaya yayılmış koskoca bir imparatorluk, Osmanlı, tam da bu devasa savaşın merkezinde bambaşka bir varoluş mücadelesi veriyordu. Şimdi Osmanlı'nın bu inanılmaz derecede karmaşık savaşı nasıl yürüttüğünü hep birlikte inceleyeceğiz.
İşte bütün bu anlatının merkezindeki soru da bu. Düşünsenize, bir imparatorluk aynı anda nasıl olur da üç farklı karakterde savaş yürütebilir? Kulağa imkansız gibi geliyor değil mi? Ama cevabı var, hem de üç basit kelimede gizli. Taarruz, savunma ve yardım. İşte bu üçlü strateji Osmanlı'nın son büyük mücadelesinin hem gücünü hem de trajedisini oluşturacaktı.
Peki yol haritamız ne olacak? Hızlıca bakalım. Önce bu üç cepheli savaş mantığını çözeceğiz. Sonra sırasıyla taarruz, savunma ve yardım cephelerine dalacağız. En sonunda da bu dev savaşın dünyayı nasıl değiştirdiğine göz atacağız. Hazırsanız başlayalım.
Evet, ilk durağımız Osmanlı stratejisinin temelini anlamak. Bu üç cepheli savaş mantığı tam olarak ne demek? İşte bu, Osmanlı'nın bütün savaş hikayesini çözmemizi sağlayacak anahtar.
Olay aslında oldukça basit. Osmanlı'nın savaşını üç ana başlıkta toplayabiliriz. Birincisi taarruz, yani gidip yeni topraklar alalım, stratejik üstünlük kuralım dedikleri cepheler. İkincisi savunma. Bu da vatan toprağını işgalden korumamız lazım dedikleri yerler. Üçüncüsü ise yardım. Bu da ilginç çünkü burada kendi sınırlarının çok dışında, mesela Almanya gibi müttefiklerine destek olmak için savaşıyorlar. İşte bu üçlü ayrım var ya, bütün hikayeyi anlamamız için kilit nokta olacak.
Hadi o zaman ilk kategoriye, yani taarruz cephelerine bir bakalım. İmparatorluğun saldırıya geçiyoruz dediği, haritayı kendi lehine yeniden çizmek istediği yerler bunlar.
Karşımızdaki ilk büyük taarruz cephesi Kafkasya. Ve buradaki hedef gerçekten çok iddialı. Düşünün, amaç Kafkasları ele geçirmek, oradan Orta Asya'daki Türklerle birleşmek, yani Turan ideali. Bu devasa hamleyle de Rusya'yı tamamen savaş dışı bırakmak istiyorlardı. Yani olay sadece askeri değil, aynı zamanda çok büyük bir ideolojik hedefti.
Ama bu büyük ve iddialı hedef ne yazık ki Sarıkamış'ta tarihin en büyük trajedilerinden birine dönüştü. Enver Paşa komutasındaki ordu Rus kurşunundan çok o acımasız kış koşullarına yenik düştü. Dondurucu soğuk, açlık, hastalıklar. On binlerce askerimiz maalesef şehit oldu. Ve bu felaket Rusların Doğu Anadolu'ya doğru ilerlemesinin de kapısını araladı.
İşte bu Rus ilerleyişi ve aynı dönemde bölgede yaşanan bazı Ermeni isyanları cephe gerisinde çok ciddi bir güvenlik sorunu oluşturdu. İstanbul hükümeti de bu duruma bir çözüm bulmak için yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz on beşte bir kanun çıkardı, Sevk ve İskan Kanunu. Bu kanun ne diyordu? Kısaca isyanlara karıştığı veya Ruslarla işbirliği yaptığı düşünülen, yani cephe gerisindeki güvenliği tehdit eden Ermeni nüfusunun savaş bölgesinin dışına, o zamanlar yine bir Osmanlı toprağı olan Suriye ve çevresine zorunlu olarak göç ettirilmesini öngörüyordu.
İşte bu Sevk ve İskan Kanunu ve sonuçları bugün bile devam eden çok hassas tarihi tartışmaların tam merkezinde. Peki bizim incelediğimiz kaynak bu konuda ne diyor? Şöyle ki, Ermeni diasporasının iddialarına karşılık olarak o dönemin resmi Osmanlı nüfus kayıtlarına dikkat çekiyor. Bu kayıtlara göre imparatorluktaki toplam Ermeni nüfusunun bir milyon iki yüz otuz dört bin altı yüz yetmiş bir olduğu belirtiliyor. Yine bu kaynağa göre yer değiştirme kararının planlı bir yok etme amacı taşımadığı, tamamen cephe gerisini güvence altına almaya yönelik bir güvenlik önlemi olduğu ifade ediliyor. Yaşanan o trajik can kayıplarının ise büyük ölçüde göç sırasındaki salgın hastalıklar, açlık ve o dönemin ağır şartlarından kaynaklandığı vurgulanıyor.
Cephedeki bu kötü gidişat ne zaman değişti dersiniz? Mustafa Kemal'in on altıncı Kolordu komutanı olarak sahneye çıkmasıyla. bin dokuz yüz on altıda hemen bir karşı taarruz başlatıyor ve Muş ile Bitlis'i Rus işgalinden kurtarıyor. Ama asıl büyük dönüm noktası askeri bir başarıdan değil, Rusya'nın kendi içinden geldi. Bolşevik devrimi patlak verince Çarlık Rusyası yıkıldı ve yeni yönetim savaştan çekilme kararı aldı. Sonuç, üç Mart bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Brest-Litovsk Antlaşması'yla bu kanlı cephe resmen kapanmış oldu.
Gelelim diğer büyük taarruz cephesine, Kanal Cephesi. Buradaki hedef de en az Kafkasya kadar kritikti. Amaç neydi? Birincisi, İngilizlerin elindeki Mısır'ı geri almak. İkincisi ve daha da önemlisi, Britanya İmparatorluğu'nun can damarı olan Süveyş kanalını kesmek. Eğer bu başarılabilseydi, İngiltere'nin Hindistan gibi sömürgeleriyle bağlantısı kopacaktı. Çok büyük bir hedefti ama ne var ki müttefik Almanya'dan beklenen destek bir türlü gelmeyince bu harekatta maalesef başarısız oldu.
Taarruzları gördük. Şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani savunma cephelerine geçiyoruz. Burası imparatorluğun işgalcilere karşı bir karış toprak vermem diyerek canını dişine taktığı bir varoluş mücadelesi verdiği yerler.
Ve savunma denince akla ilk gelen yer şüphesiz Çanakkale. İtilaf devletlerinin planı basitti. Donanmayla boğazları geç, başkent İstanbul'u al, Osmanlı'yı savaş dışı bırak ve müttefikin Rusya'ya yardım götür. Plan kağıt üzerinde iyiydi ama on dokuz Şubat'ta başlayan deniz saldırıları, on sekiz Mart'ta o meşhur Nusret mayın gemisinin sessizce döşediği mayınlar ve Türk topçusunun inanılmaz direnişiyle tam bir hezimete uğradı. Denizden geçemeyeceklerini anladıklarındaysa B planını devreye soktular. yirmi beş Nisan'da devasa bir kara harekatı başlattılar.
İşte bu kara savaşları sırasında o anın kahramanı Yarbay Mustafa Kemal tarihe geçecek o meşhur emrini verdi. Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Bu ne demek biliyor musunuz? Cephaneniz bitmiş olabilir ama süngünüz var. Ölerek zaman kazanın ki arkanızdan yeni birlikler yetişebilsin demek. Bu emirle kazanılan o kritik dakikalar bütün savaşın kaderini değiştirdi. Bu sadece bir askeri taktik değil, bir milletin vatanı için neleri göze alabileceğinin kanıtıydı.
Peki bu zaferin sonuçları ne oldu? Birincisi, Çanakkale geçilmez sözü bütün dünyaya ilan edildi. Ama etkileri bununla sınırlı kalmadı. Boğazlardan yardım alamayan Rusya'da ekonomi çöktü ve bu durum Bolşevik devrimine giden yolu açtı. Yani Çanakkale Rus tarihini de değiştirdi. Bu zaferi gören Bulgaristan, demek ki bu ittifak kazanabilir diyerek ittifak devletlerinin yanında savaşa girdi. Ve tüm bunlar Birinci Dünya Savaşı'nın en az iki yıl daha uzamasına neden oldu.
Hemen bir başka önemli savunma cephesine, Irak'a geçelim. İngilizler neden buradaydı? İki temel sebep. Birincisi, bölgedeki Musul ve Abadan petrollerini kontrol altına almak. İkincisi de Kafkaslar üzerinden müttefikleri Rusya'ya bir yardım koridoru açmak.
Bu cephede gerçekten inanılmaz bir olay yaşandı. Osmanlı ordusu Kuttül Amare'de İngilizlere tarihleri boyunca en büyük yenilgilerinden birini yaşattı ve on binlerce İngiliz askerini esir aldı. Büyük bir zaferdi. Ama hikayenin devamı ne yazık ki aynı şekilde gelmedi. Yine o tanıdık senaryo, müttefik Almanya'dan gelen destek yetersiz kaldı, İngilizler yeni kuvvetlerle geri döndü, toparlandı ve sonunda önce Bağdat'ı ardından da Kerkük'ü işgal etti.
Şimdi de manevi anlamı çok büyük bir cepheye geliyoruz. Hicaz-Yemen cephesi. Buradaki mücadele sadece toprak için değildi. Amaç, bütün İslam dünyası için kutsal olan Mekke ve Medine'yi İngilizlerin kışkırttığı isyancılara ve tabii ki İngilizlere karşı savunmaktı.
Ve bu cephenin bir efsanesi var. Çöl Kaplanı lakaplı Fahrettin Paşa. Düşünün, Mondros Ateşkesi imzalanmış, savaş bitmiş ama o İstanbul'dan gelen teslim ol emrine rağmen Medine'yi savunmaya devam ediyor. İki yıldan fazla süren kuşatma altında askerleriyle birlikte çekirdeği yiyerek hayatta kalıyor ama o kutsal toprakları teslim etmiyor. En sonunda padişahın özel emriyle savunmayı bırakıyor. İşte bu söz onun ve askerlerinin o inanılmaz direnişinin özeti.
Evet, taarruzu ve savunmayı gördük. Şimdi geldik üçüncü ve son kategoriye. Yardım cepheleri. Yani Osmanlı askerlerinin kendi vatanlarından binlerce kilometre uzakta müttefikleri için savaştığı yerler.
Evet, yanlış duymadınız. Savaş sadece Anadolu'da, Mezopotamya'da değildi. Osmanlı İmparatorluğu bir ittifakın gereği olarak Almanya'ya, Avusturya Macaristan'a ve Bulgaristan'a yardım etmek için on binlerce askerini Avrupa'ya gönderdi. Osmanlı askerleri Galiçya'da, Makedonya'da, Romanya'da, yani Avrupa'nın göbeğinde savaştılar. Bu cephelerdeki görevleri de yine ilginç bir şekilde Rusya'nın savaştan çekilmesiyle sona erdi.
Peki tüm bu cepheler, bu zaferler, bu yenilgiler sonunda ne oldu? Bu devasa savaş nasıl bitti ve geride nasıl bir dünya bıraktı? İşte şimdi en can alıcı kısma geldik çünkü bu savaşın mirası bugünkü dünyamızı bile şekillendirmeye devam ediyor.
Savaşın sonuna doğru oyuna yeni bir aktör dahil oldu, Amerika. Ve başkanları Wilson, adına Wilson İlkeleri denen bir bildiri yayımladı. Bu ilkeler özellikle Osmanlı gibi çok uluslu imparatorluklar için adeta bir deprem etkisi yarattı.
Özellikle on ikinci madde çok önemliydi. Ne diyordu? Türklerin yaşadığı bölgelerde Türk egemenliği devam etsin ama diğer milletler de kendi geleceklerini belirlesin. Bu aslında şu demekti. İmparatorluklar dönemi bitti, artık her milletin kendi devletini kuracağı ulus devletler dönemi başlıyor.
Ve savaş bittiğinde ortaya çıkan manzara işte bu. Tam bir jeopolitik deprem. Bakın, dört koca imparatorluk birden yıkıldı. Osmanlı, Rus, Alman ve Avusturya Macaristan haritadan silindiler. Onların bıraktığı boşlukta Polonya gibi, Yugoslavya gibi yepyeni ülkeler kuruldu. Eski usul sömürgecilik bitti denildi ama yerine manda ve himaye diye daha modern bir versiyonu geldi. Ve tüm bu kaosun içinden de faşizm, komünizm gibi dünyayı kasıp kavuracak yeni ideolojiler fırladı.
İşte bu noktada sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Evet, savaş o koca imparatorlukları tarihe gömdü, bu doğru. Ama onların yerine gelen ve adına manda ve himaye denen bu sistem sömürgeciliği gerçekten bitirdi mi? Yoksa sömürgecilik sadece isim değiştirip yoluna devam mı etti? Bu sorunun cevabı belki de günümüz dünyasını anlamanın anahtarlarından biridir.